Bugün burada yalnızca düşüncelerini ifade ettikleri için, demokratik haklarını kullandıkları için Silivri cezaevinde tutuklu bulunan öğrencilerimizin, gazetecilerin, siyasetçilerin ve hukuksuzluklara karşı ses çıkaran tüm yurttaşlarımızın sesi olmak için toplandık. Bu ülkenin gençleri, bu ülkenin geleceği olan öğrencilerimiz hiçbir suçu olmadan özgürlüklerinden koparılmış durumdalar. Onlar sadece anayasal haklarını kullandılar. Konuşma haklarını, toplanma haklarını, itiraz etme haklarını kullandılar. Şimdi ise karanlık duvarların demir kapıların ardında tutuluyorlar. Neden peki? Çünkü susturulmak, korkutulmak isteniyorlar. Öğrencilerimiz, gençlerimiz gözaltı süreçlerinde ve cezaevinde birçok olumsuz tavra, müdahaleye maruz kaldılar. Çıplak aramadan fiziksel şiddete kadar birçok söylem maalesef ki kamuoyuna yansımış durumda. Yıl iki bin yirmi beş, Cumhuriyet yüz yıldan fazla bir zamandır bu ülkede Cumhuriyet bayrağı dalgalanırken bir hukuk devletinde maalesef bunları konuşuyoruz. Ama ne yazık ki bunlar iktidar eliyle yaşatılıyor bu ülkede. Bu utanç hepimizin hanesine yazılıyor.
Karanlığa geçit vermeyeceğiz. Karanlığa geçit vermeyeceğiz. Karanlığa geçit vermeyeceğiz.
Gençlerimiz, öğrencilerimiz, geleceğimiz bugün eğitim hakkından da mahrum bırakılıyor. Sınavları başladı çocukların. Öğrencilerin bugün sınavları ve üniversite sıralarında öğrencilik sürecini yaşamaları gerekirken onlar derslerini çalışamıyor, sınavlarına hazırlanamıyor, kitaplarına erişemiyor. Ayrıca öğrencilerin sadece özgürlüklerinden değil, aynı zamanda geleceklerinden de mahrum bırakılıyor. Üniversitede bulunamadıkları için sınıf tekrarı riskiyle karşı karşıya kalıyorlar. Sınav haklarını kullanamadıkları için akademik ilerlemeleri durduruluyor. K Y K yurtlarından çıkarılarak barınma hakları fiilen ellerinden alınıyor. Devlet destekleri ve bursların kesilmesiyle ekonomik olarak çaresiz bırakılıyorlar. Eğitim hayatları sekteye uğratılarak gelecekleri bilinçli biçimde karartılıyor. Bu durum sadece bireysel bir adaletsizlik değil, aynı zamanda ülkenin geleceğine vurulmuş büyük bir darbedir.
Eğitim hakkı engellenemez. Eğitim hakkı engellenemez. Eğitim hakkı engellenemez.
Neredeyse aynı kıyafetlerle yaşamaya mecbur bırakılıyor. Ne sağlık, ne hijyen, ne de insanlık. Hiçbiri yok. Peki biz sessiz mi kalacağız? Buradan açıkça soruyoruz. Bu çocukların suçu nedir? Demokratik bir ülkede, demokratik bir şekilde düşünce beyan etmek suç mu? Ailesine, okuluna, arkadaşlarına kavuşmak isteyen bu gençlere uygulanan düşman hukuku kabul edilemez. Onlar bizim çocuklarımız, onlar bizim öğrencilerimiz, bu ülkenin evlatları. Bu ülkenin çocuklarını düşman gibi görmek, onları düşman gibi yargılamak, halkı bölmek, toplumsal ayrışmaları derinleştirmektir. Adaletin terazisi şaşmamalı. Bu ülkenin gençlerine yapılan bu zulmün hesabı bir gün mutlaka sorulacak. Biz buradan bir kez daha haykırıyoruz. Bu adaletsizlik bir an önce son bulmalı. Gençler derhal serbest bırakılmalı. Eğitimlerine kaldıkları yerden devam etmeliler.
Gençlerimiz, geleceğimiz, sizlere teslim etmeyeceğiz. Gençlerimiz, geleceğimiz, sizlere teslim etmeyeceğiz. Gençlerimiz, geleceğimiz, sizlere teslim etmeyeceğiz.
Gözaltına alınmaları, tutuklanmaları ve içerideki muamelelerdeki olumsuz söylemler, iddialar derhal bağımsız bir şekilde soruşturulmalı ve sorumlular yargı önüne çıkarılmalıdır. Bu ülke adaletsizlik üzerine kurulamaz. Gençliğini cezaevlerinde çürütmeye çalışan hiçbir iktidar tarihin vicdanında aklanamaz. Unutmayın, bugün susturulan her ses yarın hepimizin boğazında bir düğüm olur. Bugün çalınan her gelecek yarın ülkemizin karanlığa mahkum edilmesidir. Onların özgürlüğü bizim özgürlüğümüzdür. Bu mücadele hepimizin mücadelesidir. Bugün burada sadece öğrencilerimiz için değil, aynı zamanda özgür basının sesi olan gazeteciler için, halkın iradesini temsil eden siyasetçiler için, hukuksuzluğa boyun eğmeyen her bir yurttaşımız için adalet talep ediyoruz. Adalet istiyoruz. Hemen şimdi derhal diyoruz. Özgürlük istiyoruz. Gençlerimize, gazetecilere, siyasetçilere, yurttaşlarımıza, geleceğimize, bu ülkenin vicdanına sahip çıkıyoruz.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Şimdi bugün bu ülkenin, Cumhuriyet'in öğretmenleri, Cumhuriyet'in eğitimcileri olarak bu ülkenin geleceği olan gençlerimizle, çocuklarımızla görüşmek için buraya geldik. Genel merkez avukatımız ve iki tane bölge avukatımızla birlikte görüşme talebinde bulunduk. Eğitim İş Genel Başkanı olarak ben de üç tane üyemizin çocuğuyla en azından onlarla birebir görüşmek istediğimizi ilettik. Ama içerisi de ziyaretçiler için, halk için bu ülkenin en büyük sendikalarından Eğitim İş Örgütü'nün temsilcisinin görüşmesi Savcı Bey'in ve içerideki yetkililerin tamamen keyfi kararına bağlı. Bir saatten fazla içeride bir telefonun başında evet görüşebilirsiniz derler mi demezler mi diye bekletildik. Üç tane avukatımızın görüşme talebi, savcıyla birebir görüşme talebi kabul edilemedi. Sonra tabii ki hukukçu oldukları için hukukçu kimlikleriyle avukat arkadaşlarımız içeriye girdi, öğrencilerimizle görüştü. İçerideki durum nedir diye sorduğumuzda son güncel olarak bir bilgi bize gelen çocuklar diyor ki içeride herkes öksürüyor. Herkes öksürüyor diyorlar. Bir salgın şüphesinden bahsediyorlar ve bununla ilgili talepte bulunuyorlar. Yalnızca aralarından üç dört çocuğumuz seçiliyor. Revirde bir kontrol yapılıyor, bir şey yok diye tekrar geri gönderiliyor. İşte tablo bu aslında. Bir ülkenin geleceği olan gençler eğer tutsak tutuluyorsa, bugün gerçekten adil bir mahkemede yargılansalar alacakları cezanın yatarı bile yokken günlerdir bayramda bile ailelerinden, yakınlarından koparılıyorsa bu tarihin vicdanında asla kabul edilemez. Hani Mustafa Kemal Atatürk gençliğe hitabede bir gün diyor ya, aslında o bir gün bütün cumhuriyetçiler için gençliğin tutsak edildiği, siyasi iradenin yok sayıldığı, millet iradesinin yok sayıldığı, haber alma hakkının yok sayıldığı o gün bugünlerdir işte. İstiklal ve cumhuriyetini muhafaza etmek için içinde bulunduğun durumun vahimliğine bakmadan, imkan ve şeraite bakmadan aslında bu sorumluluğu üstlenmektir. Eğitim İş Örgütü de bugün Öğrencilerine, gençlerine, bu ülkede haksızlığa, hukuksuzluğa uğrayan herkese sahip çıkma iradesini kararlılıkla göstermeye devam edeceğini bir kez daha buradan ilan ediyor. Öğrencilerimizin bir an önce serbest bırakılmasını istiyoruz. Bakın bu çocuklar yüzde birlik, yüzde üçlük dilimlere girerek Türkiye'nin en iyi üniversitelerini kazanan çocuklarımız var. Konuşuyoruz, arkadaşlarımızdan bilgi alıyoruz. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde yetkili sendika eğitim-İş. Öğrencilerimiz var. Bir çocuğumuz içeride annesini, abisini selde kaybetmiş. O çocuk Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden birinde mühendislik okuyor. Dün sınavları başladı, o çocuk içeride tutuluyor. Annesiz, abisiz. Hani Cumhuriyet ne için kurulmuştu? Kimsesizlerin kimsesi olması için. Şimdi maalesef ki kimsesiz bırakılanların bir ülkesi haline dönüştürüldü. Türkiye'nin sayılı üniversitelerinde yüzdelik dilimlerin en üst derecesine giren çocuklarımız bugün içeride tutuklu. Birçok çocuğumuzun, bir tane öğrencimizin sesini de buradan seslendirelim. Hala eşyalarına, kıyafetlerine ulaşılamamış. Bir çocuğumuz. Dışarıdan bu sesi bile ulaştıramıyorlar. Aileleriyle haftada bir gün yalnızca belli saat aralıklarında görüşebiliyorlar. O saat aralığını da eğer trafiğe takıldınız, yolda başınıza bir aksilik geldi, yetişemezseniz telefonun başında savcının lütfedip size bir saat vermesi, bir süre vermesini bekliyorsunuz. Avukatlarla mı görüştüreceksiniz? Avukatlar da gelecek, avukat sırasında saatlerce bekleyecek. İşte tablo bu. Bu ülkenin geleceğini karartıyorlar. Bu karanlığa biz teslim olmayacağız. Susmayacağız. Orada bizim öğrencilerimiz var. Onlar bizim öğrencilerimiz, bizim çocuklarımız. Eğitim öğretim hakkını engellemelerinize göz yummayacağız. Bir an önce öğrencilerimizin serbest bırakılmasını hiçbir hakkının gasp edilmeden, bakın geçen gün dün yok bir yazı yayınladı, gördünüz. Akademisyeni tehdit ediyor. Yetkisi yok. Üniversite çalışanını tehdit ediyor. Öğrenciyi tehdit ediyorlar. Yarın da belki bu hadsizler çocuklarımızın eğitim hakkını elinden almaya kalkacaklar. Kendilerinin giremedikleri üniversitelere kayyumla, baskıyla, iktidarın kullandığı yargı sopasıyla girmeye çalışan bu anlayışa asla izin vermeyeceğiz. Tarihin vicdanında bunu kabul etmeyeceğiz. Eğitim-İş olarak geleceğimiz olan çocuklarımızın ve milletin iradesinin haber alma hakkının yanındayız, yanında olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum hepinize.
Susma, haykır, zulüme hayır.
Susma, haykır, zulüme hayır. Susma, haykır, zulüme hayır.